Merhaba, ben Doktor Fevzi Özgönül. Bu videoda sizlere interaktif uzaktan destek programımıza veya diğer adıyla interaktif sağlıklı yaşam kampında başladığın zaman başınıza neler gelecek, sizi nasıl motive edeceğim onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü siz hep soruyorsunuz. Hocam diyorsunuz interaktif destek programı nedir? Yani interaktif kampta ne yapacağız? Nasıl başlayacağız? Bizden neler istiyorsunuz? Acaba başaracak mıyız? Başaramayacak mıyız? Zor görevler mi bizi bekliyor diye. Ben de düşündüm, taşındım. Hadi dedim bir video çekeyim. Siz ilk satın aldıktan itibaren başınıza neler gelecek, nasıl başlayacaksınız, neler yapmanız gerekir bunların hepsini tek tek size anlatmak istedim. Bir kitabımdan bahsetmek istiyorum. Bundan altı yedi yıl önce yazdığım Beden Aklıyla Zayıfla kitabı. Çünkü bu kitap binlerce kişiye sağlıklı yaşamı az da olsa öğretmeye çalıştı. Tabii okuyanlar çok rahat anladılar çünkü çok rahat bir dille, halk diliyle yazdım. Çünkü nasıl ben sizinle konuşurken size bir şeyler anlatmak istiyorum. İşte o dille yazdım. Şimdi de aynı dille sizi bu kampa davet ediyorum. Bu kampta on iki ay boyunca üç yüz altmış beş gün birlikte olacağız ve ben size neler öğreteceğim neler. Bu kampın sonunda bir bakacaksınız bambaşka bir siz girmişsiniz. Kampın sonunda bambaşka bir siz çıkacaksınız. Çünkü sağlıklı yaşam aslında çok zor bir şey değil. Hepimizin yaptığı görevler var. Mesela herkes sabah kahvaltı yapıyor değil mi? Her öğlende bir yemek yiyoruz. Tabii sağlıklı olanlar yiyor, sağlıksız olanlar geçiştiriyorlar. Ondan sonra neden kilo aldım diyorlar. İşte ben de düşündüm, taşındım. Sağlıklı yaşamı anlatan bir kamp hayal ettim. Çünkü hele şu dönemde koronavirüs var, evden dışarı çıkamıyoruz, e bir yerlere de gidemiyoruz, kampa katılamıyoruz. O zaman evimizde kendi cep telefonumuzla katılabileceğimiz çok özel bir kamp olsun istedim. Sağlıklı Yaşam kampını internet sitemiz beden aklı nokta com sitesinden satın aldınız. Hatta bunu taksitle de satın alabiliyorsunuz. Bazı bankalar on iki aya kadar taksit imkanı bile sunuyor. Kredi kartınızla on iki aylık taksitle üç yüz, üç yüz doksan dokuz lira şu anda ay sonuna kadar, sonra normal fiyatına geri dönecek. Yani altı yüz doksan dokuz olacak. Ben de katılmanızı istiyorum. İlk geldiğiniz yirmi dört saat içinde size bir video ile hoş geldin mesajı geliyor. Video da şu. İnteraktif uzaktan destek programımıza hoş geldiniz. Aslında bu program bir kamp, kamp tadında. Yani evet. Tabii bu video geldikten sonra siz bu videoyu izliyorsunuz. Bu videoda da aşağı yukarı neler olacağını tahmin ediyorsunuz. Ben anlatıyorum.
Sonra arkasından size dört sayfalık bir beslenme programı gönderirim. Ama bu beslenme programı çok zor bir program değil. Yani yapamayacağınız hiçbir şey yok. Diyoruz ki sabah uyandığınızda kahvaltı edin. Ha çok geç mi uyanacaksınız? E normalde kahvaltı saatleri saat sabah altı ile çok erken işe gidenler için saat dokuza kadar ona kadar olabilir. Ama dokuz olması çok daha iyidir. Ondan sonra yapılan kahvaltılar biliyorsunuz artık brunch oluyor ve sizi sağlıklı beslenmenizi engelliyor. Sizin sağlıklı beslenmenizi engelliyor. O yüzden sabah erken bir kahvaltıyla güne başlamak kadar güzel bir şey yok. Sakın korona günlerinde nasıl evdeyim aman öğlene doğru kalkarım bütün gece de yatmam televizyon <laughs> seyrederim diye düşünmeyin. Çünkü bedeniniz böyle bir şeyi hak etmiyor. Bu kadar vurdum duymazlık olmaz. O yüzden bu beslenme programında da bunu anlatıyor. Yani sabah kalktığınızda bir kahvaltı yapacaksınız. Kahvaltıda da mümkün olduğu kadar size zarar veren, yani benim yaramaz çocuk diye tabir ettiğim baldan, reçelden, ekmekten, unlu mamullerden uzak duracaksınız. Geri kalan her şeyi yiyebilirsiniz. İşte peynirinizi yiyebilirsiniz, zeytinizi yiyebilirsiniz, yumurtanızı yiyebilirsiniz, omlet yapabilirsiniz, menemen yapabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. <laughs> Karışık salatayı yiyebilirsiniz ve cevizlerinize, fındık ceviz ve bademinize unutmayın diyoruz. Böylelikle bir program. Sonra bu programda diyor ki işte öğlen, sabahla öğlen arasında bir şeyler atıştırmayın. Yani ara öğün yok. Kafanız çok karışmasın. Çok basit bir şey. Sabah kahvaltı edeceksiniz. İyice doyacaksınız. İyice doyacaksınız tabii. Sakın az yiyeceğim, işte kalori hesabı yapacağım, iki tane zeytin, bir tane ceviz yiyeceğim diye düşünmeyin. Doyuncaya kadar yiyin. Bazıları sabah kahvaltıya alışık olmadığı için yapamıyorlar. Ama ben diyorum ki iki tane ceviz, bir parça peynir atarsınız. İlk başlarda öyle gidin. Çünkü mükemmeli yapmak zorunda değilsiniz. Bu programın en güzel tarafı üç yüz altmış beş gün beraber olduğumuz için mükemmelle başlamak zorunda değilsiniz. Başladığınız zaman yapabildiğinizin en iyisini yapmanız yeterli olacaktır. Bu dört sayfalık yazımızda okuduktan sonra arkasından on altı tane kural olan bir şey var. Ama bu kurallarda gene dediğim gibi aynı. Sabah erken kalkın, kalkınca bir bardak su için. <laughs> Bir kural bu. İkincisi kahvaltınızı yaparsanız evde yapın. Hani iş yerine bırakmayın. Üçüncü kural arada bir şey yemeyin. Dördüncü kural öğlen yemeğinizi atlamayın, geciktirmeyin, geçiştirmeyin. Yani böyle basit basit kurallar size hatırlatıcı mesajlar. Bunlar da geçtikten sonra gelelim laboratuvarlara. Fakat ben burada doktorum ama sizin doktorunuz değilim. Sizin doktorunuz aile hekiminiz veya endokrin doktorunuz olabilir. Sizin tansiyon probleminiz olur, başka hastalıklarınız olur, Hashimoto olabilir, tiroid olabilir, e, diyabet olabilir. Birçok hastalığınız olabilir. Ama zaten o hastalıkları kontrol eden bir aile hekiminiz var.
Ben ekstra olarak bu mecrada sizi muayene etmeden, sizi tanımadan sadece bilgilerinizi alarak laboratuvarlarınıza değerlendirmek istemiyorum. O etik bir şey değil. Ama küçülmenizi engelleyecek bazı eksikler olabilir. Mesela D vitamini eksik olabilir, B on iki eksik olabilir. Bunların sonuçlarını istiyoruz. Bunları da hemen akabinde yaptırmak zorunda değilsiniz. Çünkü biliyorum hastaneye gidemiyorsunuz. Dolayısıyla zamanınız olduğu zaman bunlara da baktırtın. Ben de bunları bir değerlendireyim. Hani beden aklınıza uygun bir şekilde eğer düşükse bunları takviye edin diye, diye size bilgi istiyorum sizden. Laboratuvar bilgisi. Bir tane cep telefonu uygulamamız var, Beden Aklı diye. Size özel, size ücretsiz olarak vereceğimiz bir beden aklı uygulaması ve bunu nasıl cep telefonunuza indirebilirsiniz? Cep telefonunuz Apple olabilir veyahut da Android olabilir. Hangi cep telefonuna nasıl indireceksiniz ve nasıl bu program başlayacak çalışmaya? Bununla ilgili bilgilendirme notu var. Sonra gelelim en önemli şey, <laughs> sorular. Soru sormanız nasıl mümkün? Bana ne zaman soru soracaksınız? Çünkü eskiden biz bir tek salı günleri soru sormanıza müsaade ediyorduk. Çünkü ben baş edemem diye. Fakat artık çok geniş bir ekibimiz var. Birçok e, diyetisyen, beslenme uzmanı, diyet koçu yanımızda beraber çalıştığımız ve benim yetiştirdiğim kişiler. Dolayısıyla size rahatlıkla cevap verebilecekler. Ama şunu unutmayın, onların cevap veremediği veya motivasyon gereken konularda hep ben devreye giriyorum. Gerekirse size sesli olarak veyahut da yazılı olarak sorularınızı cevaplandırıyorum. Burada önemli olan sizin başarılı olmanız, motive olmanız. Bazen çok morali bozuk olanlar <laughs> oluyor. Ben iki kere sesli mesaj gönderdikten sonra moralleri düzeliyor. Çünkü yapacağınız şey bedeninize yardımcı olmak. Soruları da geçtik. Sonra size sabah sıcak su detoksu ile ilgili bir bilgilendirme mesajı gönderiyorum. Tabii her mesajın üzerinde dikkat ederseniz bir resim var. O resim zaten mesajın içeriğiyle ilgili bir bilgi veriyor size. Altında da yazı var. Okumanızı istiyoruz. Ama bu yazılar ilk başlarda uzun olabilir ama ondan sonra kısa kısa yazılar olacak. Sakın üşenmeyin. Üşenirseniz hiçbir şey olmaz, değil mi? Sonra sıcak suyu da geçtik. Arkasından bedeninizi bebeğiniz kadar çok sevin diye bir mesaj daha var. Bu mesajda da neler yapmanız gerekir? Yani bedeninize, bebeğiniz gibi özen gösterirken nelere dikkat etmeniz lazım? Onları anlatıyor. Yaklaşık on tane e, öneri. Öneri diyelim çünkü bunlar kural değil. Kural olmayacak kadar <laughs> rahat bir program. Sonra Bir bilgilendirme notu daha. Yemeğimi nasıl pişirmeliyim? Yani içine yağımı koyacağım, yağımı azaltacağım, kızartabilir miyim, kızartamaz mıyım? Bunlarla ilgili de bir bilgi notu. Çünkü beden aklı programında bazen de ağız tadımız var. Yani bazı yörelerin yemekleri mesela karnıyarığı yaparken kalkıp da haşlarsanız olmaz ki. O karnıyarık olmaz. Onun için biraz kızartmanız iyi olur. Demek ki bazı yemeklerin lezzetini alabilmek için yemek pişirme şekillerine çok fazla karışmıyoruz. Çünkü hep aklımızda yanlış bilgiler var. İşte kızartma olursa şişmanlarız diye. Hiçbirisi zarar vermiyor. Çünkü beden aklımız. Benim annemler karnıyarığı çok severdi. İmam Bayıldı'yı da çok severdi. Bunları kızartırlardı. Biz hiçbirimiz hasta olmadık ve gayet güzel, sağlıklı bir ömür sürüyoruz. Siz hedefinizi şaşırtmayın. Yani hedefiniz yanlış olmasın. İşte kızartma yasaktır, öbürü yasak değildir. Her gün kızartma yemeyeceğinize göre arada bir kızartıp da bir karnıyarık yapmak, o ağız tadına varmak size zevk vermeli. E mangalda yapamazsın, işte alev şunu yapar bu yapar. Ya boş verin, artık o kadar derine girmemek lazım. Ben öyle yaşayan kimseyi görmedim şimdiye kadar. O kadar titiz davranan. Evet, çok titiz davranırsan daha uzun yaşayabilirsin ama bu kadar güzel dünya nimetini <laughs> e, tepmenin de hiçbir anlamı yok. Yani mesela künefe yiyeceksiniz ama şunu unutmayın, şu anda değil. Ne zaman? Sistemi düzelttikten sonra. Ben onlara yaramaz çocuk diyorum. Yaramaz çocukları evinize ne zaman alırsınız? Etrafta kırılacak eşya yoksa, değil mi? Tamam, onlar eğlensinler, gülsünler, top oynasınlar ama kırılacak eşya yoksa hiçbir şey yapmaz. Sadece size neşe verirler ama evinize çok fazla kırılacak eşya varsa o zaman zarar da verebilirler. Demek ki tatlı hamur işi türü gıdalar, onlar da gıda, onlar da yemek. Onlar da mesela bir etli ekmek. O da bir yemek türü ama siz sindirim sisteminizi güçlendirirseniz, vücudunuzu bu e, şeylerden sistemi düzelterek arındırırsanız bir müddet sonra bir bakacaksınız etli ekmek yediğinizde zarar görmeyeceksiniz. Demek ki bu program aslında sizi geleceğe hazırlamak için. İleride künefe yediğiniz zaman zarar görmeyin. İleride tatlı çikolata yediğiniz zaman zarar görmeyin. Ama onları da arzu etmeyin anlamında. Siz sistemi düzelttiğiniz zaman artık zarar görmeyecek vaziyete geleceksiniz. Evet. Sonra ne oluyor? Biz size bazı örnek menüler göndereceğiz. Neden örnek menü gönderiyoruz? Bunları illa yapın diye değil ama bu mevsimde bu sebzelerden bunu yapabilirsiniz diye. Yani mevsimdeki sebzeleri kullanmayı öğrenin diye. Tek düze kafanız karışmasın, tek düze yemeklerle geçiştirmeyin diye değişik değişik yemek örnekleri de göndereceğiz size.
Sonra <clears throat> zıplama videosu.
Bu akşamki zıplama ve silkelenme mesajımız
Evet. Bazen böyle ufak videolar var. Bana danışanlarımın çocukları yardımcı oluyor. Onlarla ilgili bir video çekiyoruz. İşte zıplama nedir, silkelenme nedir bunları anlatan bir bilgilendirme notu. Sonra diyoruz ki günahlar var, sevaplar var. Hani nasıl bizim günahlarımız ve sevaplarımız var? Gıdalarda da vücudumuz için günah olan ve vücudumuz için sevap olan gıdalar var. Günah olanlar bize zarar veren, sevap olanlar da fayda veren gıdalar. Dolayısıyla eğer siz bir günah işlediyseniz kalkıp da sevaplardan <laughs> azaltmayın diyoruz. Onu da böyle anlatıyoruz. Bir yazı var bunun altında. Bunu anlatan, yani diyor ki sağlıklı bir gıdayı yerken birdenbire bir tane tatlı yediniz. Aman yemeklerden azaltayım tatlı kaybolsun diye düşünmeyin veya tatlıyı harcamak için koşturmayın. <laughs> Bunun hiçbir anlamı yok. Bununla ilgili bir bilgilendirme yazısı var. Bir de bağırsak floranızı güçlendirmek için bizim probiyotik desteğimiz var. Onu aldığın zaman size faydası nedir? Onu anlatan bir yazımız var. Tabii bunu kullanmak tamamen sizin inisiyatifinizde. İlla kullan demiyoruz ama kullanan hastalar çok daha iyi hissediyorlar. Eğer siz de zamanında baktığınız birkaç ay hiçbir değişiklik yok, başaramıyorsunuz, o zaman kullanmanızı öneririz. Korona. Koronada nasıl davranacağız? Bununla ilgili bir yazımız var. Neler yememiz lazım? Onun arkasından aman diyoruz tartılmayın. <laughs> Tartının zararlarıyla ilgili bir yazımız var. Onun arkasından kabızlık. Kabızlıkla ilgili bir yazımız var ve öneriler var. Burada ilaç önerisi değil de gıdalarla kabızlığınızı nasıl azaltabilirsiniz? Bununla ilgili bilgiler var. Sonra tabii bu hastalık günlerinde çinko, C vitamini bunlar çok önemli. Bunları hangi sebzelerden ve meyvelerden alırsınız? Tabii meyveyi mümkün olduğu kadar zarar görmeden yemek de lazım. Çünkü çok fazla fruktoz alırsanız o zaman gene sindirim sistemini tembelleştirebilirsiniz. Fruktoz da aynı zamanda bir yaramaz çocuktur. O zaman kendi bünyemizi güçlendirmeden, yani evimizdeki kırılacak <laughs> eşyaları düzeltmeden onları içeri sokmamamız lazım. Bir sonra hoş geldin, gülümseyin, artık bizimlesiniz, programımıza dahil oldunuz diye bir yazı geliyor. Kahvaltıyla ilgili mesajlar başlıyor. Mesela bir hastamız sabah uyandığı zaman böyle bir mesaj alıyor. Arkasından bir öğle yemeği öncesi bir motivasyon videosu alıyor. Ben her gün çekiyorum. Bu gömleğim mesela <laughs> bugünkü videoda var. Ee, o videonun altına da yazı yazıyorum.
E, veyahut da burada danışanlarımla olan ilginç diyaloglarım oluyor. Onları sizlerle paylaşıyorum. Yani kampa girdiniz, artık kamp hayatına başlıyorsunuz. Nasıl sabah kalkıyorsunuz, kahvaltı ediyorsunuz. Ondan sonra biraz hareket ediyorsunuz, işinize gücünüze gidiyorsunuz. Öğlen yemeğinden önce de e, bir e, ekip başı geliyor. <laughs> Sizi motive edecek bir videoyla neler yapmanız gerektiğini, neler hissetmeniz gerektiğini anlatıyor. Böyle bir video oluyor. Arkasından öğle yemeğinde değişik değişik mesajlar bunlar. Öğle yemeğinde işte şunu tercih edebilirsiniz. İşte iş yerindeyseniz eğer siz tabldot yemek yiyorsanız, az geliyorsa böyle takviye edebilirsiniz. Evden götürebilirsiniz veyahut da dışarıdan bunları alabilirsiniz. Mesela salata yapmak çok basit. İçine biraz <laughs> köfte koyarsınız. Onu da e, tabldot yemeğin içinde ekstra olarak e, kullanabilirsiniz. Dolayısıyla gün içinde gerçekten doğru beslenmeyi öğretiyoruz. Arkasından akşam üzeri işte çay kahve içerken su içmeyi unutmayın. Çay kahvenin yanında bir tane atıştırmalık geldiyse bunlardan biraz uzak durun diye bir mesaj gönderiyoruz. Hareketin ne kadar önemli olduğunu anlatıyoruz. Gece buzdolabını açarsanız aslında bunun ne anlama geldiğini söylüyoruz. Ve hepsinde dikkat edersiniz. Mesela akşam çok fazla yatarak <laughs> dinlenmeyin, televizyon seyretmeyin, biraz kalkın ayağa, hatta akşam zıplayın gibi bütün günü kaplayan mesajlarımız var. Oturup elma yiyen, akşam meyve yemenin zararlarını anlatan bir mesajımız var. Ee, bunun dışında mesela hareketsiz kalmayın, elinizden geldiğince hareket edin gibi. Hep çocukları da kullanıyoruz çünkü çocuklar bizim geleceğimiz değil mi? Biz de bir zamanlar çocuktuk. Zaten bedenimiz bebek gibi. Benim bedenim benim bebeğim derse diye düşünürseniz ben eminim ki çok daha kolay başarırsınız bu işi. Evet, yani böyle böyle üç yüz altmış beş gün geçiyor. Ben hep sizi motive ediyorum, uyarıyorum. Siz elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz ve çok başarılı olacağınız bir programa dahil olmuş oluyorsunuz. Hiç zorlama yok. Siz elinizden geleni yapınca her şey mükemmel oluyor. Bazen bana soru soruyorsunuz, şöyle hissediyorum ne olabilir diye, ben onun cevabını veriyorum. Soru cevaplarda aynı platform içinde mesela burada soru soran bir kişiyi gördüğümüz zaman ne oluyor? Bakın o soru, ben ona cevap vermişim, o bana cevap vermiş. Bazen sesli olarak cevap veriyorum, daha samimi oluyor. Ben elimden gelenin en iyisini yaparsam, siz de elinizden gelenin en iyisini yaparsanız bu işi kolaylıkla başarabiliriz. Diyet yapmamıza veyahut da kendimizi yormamıza hiç gerek kalmaz. Şimdi anladınız değil mi?
İnteraktif tedaviye katıldığın zaman nasıl bir süreç işliyor? Aslında çok zevkli bir süreç. Ben çok hoşuma gidiyor. Hatta buna iyi ki başarmışım diyorum. İlk başta hastalarım için bu süreci başlattım. Fakat sonra baktım ki benim hastam olmayan, yani kliniğime gelemeyen kişiler de bundan faydalanabilir. Zaten kitabı yazdıktan sonra da faydalanabileceklerine inandım. Çünkü o kadar güzel mesajlar aldım ki beden aklımızı kullanmayı öğrendik. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diye. Ben de böyle bir program oluşturdum. E, bu programa hepinizi bekliyorum. Çünkü bu çok güzel bir kamp. Bu kampta yaşam harika. Zorlama yok. Elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Bazen umutsuzluğa kapılıyorsunuz ama ben iki laf ediyorum <laughs> size. Tekrar umutlanıyorsunuz. Çünkü başarmak çok basit. Elinizden gelenin en iyisini yapmak, başarmak demektir. Kuralları boş verin. Elinizden geldiğince yapabildiğinizin en iyisini yapın. Yeter. Evet. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi görüşmek üzere ve küçülmek üzere diyoruz. Ay sonuna kadar hepinizi bekliyorum. Ay sonundan sonra da bekliyorum tabii. Ama ay sonuna kadar bu özel indirimden faydalanmanızı isterim. Çünkü bu kampa katıldığın zaman hayatınız bambaşka bir etap oluyor. Hatta kampa katılanlar artı olarak ikinci yılı, üçüncü yılı, dördüncü yılı alıyorlar. Çünkü bu kamp bir eğitim kampı. Nasıl ilkokul sekiz yıl, bu da birkaç yıl olabilir. Önemli olan bu kamptan haz almak. Çünkü ben her zaman yanınızdayım. Sizi her zaman destekliyorum ve en önemlisi siz bana yazdığınız zaman ben birebir sizinle e, görüşüyorum. Yani sorularınız birebir cevaplanıyor. Bu da çok ayrı bir güzellik bence. Çünkü siz hiçbir zaman yalnız hissetmiyorsunuz. Evet. Görüşmek üzere ve küçülmek üzere. Küçülmek sizin elinizde, yeter ki elinizden gelenin en iyisini yapmaya devam edin.